Herkese merhabalar. Mental antrenman ve mental antrenörlük kariyerimin yirmi dördüncü yılına başladım. Türkiye'de bu alanda çalışan birkaç kişiden biriyim. Hatta sporda psikososyolojik konularla ilgili rehberlik, danışmanlık ve eğitim hizmetleri veren Türkiye'de ilk ve tek kişiyim. Dolayısıyla geçen yirmi üç yılım için birebir veya takım bazında yaptığım çalışmalar ve değer verdiğim, Türk futbolu için değerli gördüğüm bazı spor insanlarına yirmi dördüncü yılımın başlaması nedeniyle bir mesaj gönderdim. Dedim ki, isim olarak kendi ismimi vermek istiyorum. Ersin merhaba, nasılsın? Senden bir ricam olacak. Yarın benim mental antrenman kariyerimin, kariyerimin yirmi dördüncü yılı başlıyor. İlk çalışmamı on dört Ağustos iki bin bir Pazartesi günü üçüncü Lig'deki Yeni Salihli Spor futbolcusu Mustafa Tosun ile saat on birde gerçekleştirmiştim. Yani yirmi üçüncü yılımı bitirdim. Bu süre boyunca çalıştığım sporcu, antrenör ve hakemlerden benimle ilgili kısa videolar göndermelerini isteyeceğim. Senden de bir video rica ediyorum. Doktor Ersin Afacan ve mental eğitim hakkında sen de kısa bir video çekip WhatsApp'tan gönderir misin diye seçtiğim kişilere bu mesajı ilettim. Buradaki amacım dediğim gibi kendi adıma yirmi üçüncü yılı özetlemek ve yirmi dördüncü yılı kutlamaktı. Ayrıca karşı taraftaki spor insanlarının şu anki var olan zihniyetini, yani güncel anlayışını öğrenmekti. Çünkü mesaj gönderdiğim çoğu spor insanıyla şimdi çalışmıyorum ve bu sezon çalıştıklarımdan da bir video istemedim. Çünkü halihazırda çalıştıklarım, çalıştığım sporcular, spor insanları video ricamı yerine getirirdi. Acaba eskiler ne yapacaktı? Bunu merak edip kendi adıma bir sosyal test yapmak istedim. Sosyal deney yapmak istedim. Öncelikle ricamı ve çağrımı dikkate alıp video gönderen spor insanlarına teşekkür ediyorum. Hatta eski bir sporcum şöyle bir mesaj yazmış, tahtaya da yazdım. Değerli bulduğun için teşekkür ederim. Evet, değer vermek, değerli bulmak, değer görmek bizim değerler eğitimi dediğimiz ama ülkemizin spor kültüründe yeterince üzerinde durulmayan eğitim sisteminin anahtar kelimelerindendir. Değer vermek, değer bulmak ve değer görmek. Mesajımı görüp okuyan, Ama çağrımı dikkate almayan, mazeret veya bahane sunmayan, kayıtsız ve sessiz kalıp otuz veya kırk saniyelik kısa bir video çekip göndermeyenlerin de bana dolaylı bir mesajı oldu. O mesajı da şu şekilde yorumluyorum. Ersin Hoca, sen beni değerli bulup görüşümü rica ettin ama ben seni ve eğitim verdiğin duygu, düşünce, davranış gelişimini amaçlayan mental becerileri ve mental antrenmanı artık umursamıyorum. Ben bu dolaylı mesajı da anladığım için, kavradığım için o kişileri tekrar rahatsız etmemek adına telefon numaralarımı da cep telefonunu listemden sildim, o kişilerin telefon numaralarını. Bu bir alınganlık veya küsmek değil, bir duruş sergilemek ve değerler bakımından hayatta farklı baktığın insanları, insanlarla iletişimi kesmek girişimidir. Bana kısa video gönderenlerin görüntülerini bu kaydın sonunda seyredeceksiniz ve kendimce yaptığım bu sosyal deneyin psikososyolojik analizini devam etmek istiyorum. Tahtaya da bir özet yazdım. Mental eğitimde yirmi üç ve yirmi dördüncü yılın geçişi ve değerler eğitimi. bin dokuz yüz doksanlı yılların ortalarından başlayıp iki binli yılların ilk on senesinde egemen süren bir televole kültürünü bu ülke yaşadı. Ben de o dönemlerde lise öğrencisiydim ve bin dokuz yüz doksan sekizde biten üniversite öğrenimim de vardı. Yani lise ve üniversite lisans döneminde bu televole kültüründe yaşadım. Bu televole kültürü bin dokuz yüz doksan dörtte başlayan bu kültür ortalama on beş yıl sürdü. Gençler, şu anki gençler bilmez. Televole bin dokuz yüz doksan dört iki bin beş yılları arasında süren bir magazin programıydı. Bu program ve onun gibi benzer programların oluşturduğu kültür için rahmetli sosyoloji profesörü İbrahim Armağan şu gördüğünüz Gençlik Gözüyle Gençlik adlı kitabında çok güzel bir özetleme yapmış. Şimdi ben size kısaca buradan bahsetmek istiyorum. İbrahim Armağan demiş ki televole kültürü cehalet ve yoksulluğun kültürüdür. Cehalet, bilgisizlik ve fakirliğin kültürüdür televole kültürü ve on iki maddede özetlemiş televole kültürünü. Birinci olarak sanal lüks yaşam biçimine insanların özlem duymasını tetikliyor televole. İkincisi, televole kültürü değerler sistemini alt üst ederek ahlaki çöküntüye neden oluyor. Üçüncü olarak televole kültürü toplumsal depresyona, duygusal çöküntüye neden oluyor ve toplum psikolojisini bozuyor.
Dördüncü olarak televole kültürü insanlar arasında taklit mekanizmasının gelişmesine neden oluyor. Beşinci olarak televole kültürü toplumda yabancılaşma dediğimiz anomi durumunun oluşmasına neden oluyor. Altıncı olarak televole kültürü gençlerin siyasetten uzaklaşmasına, apolitik olmasına neden oluyor. Yedinci olarak televole kültürü tüketimi tetikliyor. Sekizinci olarak televole kültürü kültür çatışması neden oluyor. Dokuzuncu olarak televole kültürü kuşak çatışmasının ana nedenlerinden biridir. Onuncu olarak televole kültürü aile içi ilişkilerin bozulmasına neden oluyor. On birinci olarak televole kültürü kitleleri uyutma psikolojisini tetikliyor. On ikinci olarak televole kültürü sanal bir yaşamı e, özendirdiği için kitleleri pasifize etmekte, yaratıcı ve verimliliği önlemektedir. Dolayısıyla bu televole kültürü iki bin onlu yıllardan itibaren yerini tahtada da gördüğünüz gibi sosyal medya kültürüne bıraktı. iki bin onlu yıllardan itibaren akıllı telefonların yaygınlaşması ile televole kültürü yerini sosyal medya kültürüne bıraktı ve on beş yıldır, son on beş yıldır televole kültürünün yerine geçen sosyal medya kültürünü yaşıyoruz. Bu iki kültür bizim insanlarımız için pasif bir kültürün yaygınlaşmasına neden oldu ve bu pasif kültür bencillik ve yabancılaşmayı da arttırdı. Bu durum spor insanlarımız arasında vefa duygusuyla yardımlaşma ve dayanışma davranışlarında azalmasına neden oldu. Spor insanlarımızın artık çoğu ne yazık ki çıkarcı ve para ile gücün her şeyi çözebileceğine inanan, okuma ve yazma aracılığıyla kendini geliştirme isteğinden uzak, vasat bir insan görüntüsü sergiliyorlar. Yani vasat insan spor toplumunda yaygınlaştı. Tüm bunların nedeni eğitim eksikliğidir. Ailede, okulda, sosyal çevrede ve spor kulüplerinde insani yaşam becerilerini içeren formel yani planlı bir eğitim yeterince verilmiyor. Bu durum spor insanlarımızın duygu, düşünce ve davranış bakımından gelişimini olumsuz etkilemektedir. Yani bundan yirmi üç yıl önce, öncesine göre, benim gördüğüm yirmi üç yıl önceki spor insanlarına göre şu anki insanlarımız mental anlamda çok zayıf ve mental destek şu an daha gerekli ve daha acil durumdadır. Spor kültürümüz çarpık derken işte bu tutumları anlatmaya çalışıyoruz. Bir spor kültürünün ve bir spor insanının gelişmişliği kazanılan parayla değil, kültür düzeyiyle ölçülür. İnsana, eğitime, öğretmene, hocaya yeterince saygı yoksa gelişmiş bir spor kültürü ve istikrarlı, başarıya ulaşmış bir spor insanı da yoktur. Altyapıda spor yapan gençlere sesleniyorum.
Ve onlarla da çalışıyorum. Bu gençlerin çoğunda davranış bozukluğu var. Nerede, ne zaman ve nasıl davranacaklarını bilmiyorlar. Sadece topa vurmakla sporcu olacaklarını zannediyorlar ama öyle yaparak sporcu değil topçu olacaklarını fark ettirmeye çalışıyorum. Tahtada yazdığım gibi sporcu mu topçu mu, bu ikilemi iyi fark etmek gerekiyor. Bu durum futbol başta olmak üzere, sadece futbolla sınırlı değil, futbol başta olmak üzere basketbol, voleybol ve tenis sporlarında da yaygın. Örneğin gençlerin eğitimi üzerinde duran filozof Aristoteles'e göre durum ve doğru eğitim insanın mantıksız tarafını geliştirip değerlere yönelik kişiye alıştırmalar yapmaktır. Yani davranış değişikliğini eğitimle kişiye vermektir. Dolayısıyla mental eğitim çalışmalarımda yirmi dördüncü yılım başladı. Bana ve Türk sporuna hayırlı uğurlu olmasını dilerim. Benimle çalışmak isteyen, vasat insan değil düzeyli insan olmak isteyen, sporcu olmak isteyen, topçu olarak kalmak istemeyen sporcular başta olmak üzere antrenör, hakem ve menajerlere mental eğitim anlamında kapım her zaman açık. yirmi birinci yüzyıla yakışır bir kültür düzeyine ulaşıp sportif kariyerini psikososyolojik açıdan bilgili ve bilinçli şekilde devam ettirmek ve kariyer sonrasında düzeyli bir insan olarak hayatına devam ettirmek isteyen her spor insanına destek vermekten gurur ve mutluluk duyacağımı da buradan bildirmek istiyorum. Son olarak da sloganımı tekrar hatırlatmak istiyorum. Mental destek şart. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Merhaba, ben Gül İlter, e, bayan voleybol antrenörüyüm. E, öncelikle Ersin Afacan, e, benim hem arkadaşım hem can dostum. Kendisinin yirmi dördüncü yılının e, kariyer noktasında başarılar diliyorum. Kendisi çok değerli ve e, benim özellikle kariyerimde de çok iz bırakmış bir insandır. E, umarım daha nice nice yirmi dört yıllar seninle olsun. Seni çok seviyoruz.
Merhabalar, ben Özgür Polat, futbol takım antrenörüyüm. Öncelikle Ersin Hocam'ın yirmi dördüncü kariyer yılını kutluyorum. Nice başarılı ve güzel yıllar temenni ediyorum kendisine. Onu tanımaktan, onunla çalışmaktan çok büyük keyif aldığımı belirtmek isterim. Kendisine buradan selamlarımı, saygılarımı iletiyorum. Teşekkür ederim.
Ersin Hocam, e, mesleğinde yirmi üç yılı doldurmanın vermiş olduğu tecrübe ve deneyimlerini mental antrenman konusunda yirmi dördüncü yılda da çok daha başarılara imza atacağına eminim. Başarılar diliyorum.
İyi akşamlar. Mental antrenman ve mentörlük deyince aklıma sevgili hemşerim Ersin Afacan aklıma geliyor. Mesleğe ilk başladığım yıllarda gerçekten mental anlamda bana ve sporcularıma çok büyük destekleri olmuştu. Onun gelecekte daha iyi yerlerde olmasını bekliyordum ki inşallah hala o kariyeri yapma e, zamanı var diye düşünüyorum. Kendisine bundan sonraki yaşamında başarılar diliyorum ve böyle e, spor adamlarında sonuna kadar desteklenmesi gerektiğini düşünüyorum. Sevgilerim ve saygılarımla.
Ersin Hocam merhabalar. Mesleğinizdeki yirmi üçüncü yılınızı doldurmuşsunuz. Sizi tebrik ederim. Sizinle futbolculuk hayatına tanışıp çalışma fırsatı bulmuştum. Ee, bana insan davranışlarının bir sporcu performansı nasıl etkilerinin olduğunu e, göstermiştiniz. E, yaptığımız çalışmalar sayesinde ben de saha içi saha dışı davranışlarının nasıl performansa, performansı yükselttiğini kendim şahit olmuştum. E, futbolculuk hayatımda hep bunları uyguladım. Şu an antrenörlük yapmaktayım ve antrenörlük hayatımda da sizinle konuştuklarımız hep aklımda, onları uyguluyorum. Bence her sporcunun mentor desteğe ihtiyacı vardır. Bunlardan en, iyi, en iyilerinden biri de sizsiniz benim için. Ee, bana kattıklarınız için çok teşekkür ederim. Ee, nice yeni çalışma yılları diliyorum. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.
Merhabalar, ben Yiğitcan Erdoğan. on dört Ağustos iki bin bir tarihinde meslek hayatına başlayan sevgili hocam Doktor Ersin Afacan'ın meslek hayatındaki yirmi dördüncü senesini tebrik etmek, ona bana sunduğu katkılardan dolayı teşekkür etmek için bu videoyu hazırlıyorum. Umut ediyorum ki geçmişte bizlere katkı sağladığı katkılar gibi Türk gençlerine, Türk sporcularına çok uzun yıllar katkı sağlayacaktır. Ona huzurlu, güvenli ve yeteneklerini sergileyebileceği ortamlarda çalışmalar dilerim. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın.
Ersin Hocam, meslek yaşamındaki yirmi dört yıl mükemmel bir sene. Nice nice senelerin olsun. İyi ki yollarımız kesişmiş seninle.
Sevgili Ersin Hocam, umarım iyisindir. Uzun zaman oldu görüşmeyeli. Eskişehir'den kucak dolusu sevgilerimi yolluyorum sözlerime başlamadan önce. Duyduğuma göre yirmi üç seneye devirmişsin, yirmi üç koca sene. Bu bağlamda biz benim için çok değerli bir insan olduğunu sana belirtmek istiyorum. yirmi yıla yakın bir futbol geçmişim oldu benim, biliyorsun. Ve futbolun en stresli mevkilerinden birinde görev aldım. Seninle işinin ne kadar değerli olduğunu oynadığımız dönemde bize yaptığın mental antrenmanlarla, desteklerle zaten o dönemlerde bana çok faydan olduğu aşikardı.
Ve nice yirmi üç seneler diyorum hocam. Çünkü Türk futbolunda belki kadiri kıymeti bilinmemiş bir dalda ilklerden birisin. Ama e, bizim gibi, e, bizim jenerasyonumuzdan birkaç arkadaşım eminim ki senin değerini, kıymetini çok iyi biliyorlar ve bilmeye de devam edecekler. Ben biliyorsun futbolu hayatımı sonlandırdım. Şu an aktif bir antrenör adayım ve antrenörüm. Ve de e, futbolda mental sağlığın ne kadar önemli olduğunu sen bize öğrettiğin için antrenörlük dalımda da, antrenörlük e, hayatımda da bunu senden desteklerini hiç e, esirgemeyeceğim. Senin de bana destek olacağına eminim. Bu bağlamda hocam sözlerimi noktalarken nice yirmi üç senelere diyorum e, ve de e, başarıların devamını diyorum. En yakın zamanda da görüşmek dileğiyle. Kendine çok iyi bak. Selamlar, sevgiler sevgili hocam.
Sevgili Ersin Afacan hocam. iki bin yedi yılında ilk defa Eskişehirspor'da birlikte çalıştık. Türkiye'de maalesef mental antrenörlerle çalışmanın önemini hala kavramış değiliz. Benim futbol hayatımda Ersin hocamın yeri çok ayrı. Bana kattıkları için çok teşekkür ediyorum. Zihinsel performansın futbolun içerisinde mutlaka olmazsa olmaz olduğunu bilinmesi ve daha çok Ersin hocam gibi mental antrenör olan bu işin uzmanlarıyla çalışmak gerektiğini yakın zamanda anlayacağız. Teşekkür ederim.
Sevgili Ersin Hocam, kariyerinin yirmi dördüncü yılı hayırlı olsun. Başarılarını arttırdığın nice yıllar diliyorum. Benim de kariyerimin ilk yılları olan Karşıyaka yıllarında seninle birlikte aynı takımda çalışıp herkese spor psikolojisinin nedenle önemli olduğunu gösterme fırsatını yakalamıştık. O günden bugüne seninle bilgi alışverişimiz hala sürüyor, desteğimiz sürüyor. Bu çok güzel ve çok özel benim için. Sevdiklerinle sağlıklı ve mutlu nice yıllar diliyorum. Başarılarımız, üretimimiz sürsün. Yeni kitaplarını da heyecanla bekliyorum. Sevgiler.
Ersin Hocam merhaba. Çalıştığımız dönemlerde teknik ekibime ve futbolcularıma psikolojik bilgi ve birikimlerini aktararak onların optimal düzeyde performans sergilemelerini sağladın. Kariyerinin yirmi dördüncü yılında başarılarının devamını diliyorum. Sevgi ve saygılarımla.
Merhaba Ersin abi. Mental destek eğitiminin yirmi dördüncü yılını kutlarım. Çok uzun bir süre olmuş. Ee, biz seninle iki bin dokuz iki bin on sezonunda Denizlispor'da tanışma ve çalışma fırsatı yakalamıştık. Tabii o zamanlar sporcu olarak orta yaşlarda ama bir insan olarak çok genç bir yaştaydım. Ee, o zamanki yapmış olduğumuz çalışmaları, e, yöntemleri, e, şu an hala, e, hayatımın birçok alanında kullanmaya çalışıyorum. Çünkü öncelikle kendimizin değişmesi ya da neyi değiştirmemiz gerekiyorsa bizim kendimize odaklanmamız gerektiğini zaten o zamandan da söylüyordun. Ee, zihinsel olarak tabii zor şartlarda olduğumuz dönem oluyor. Baskı altında hissettiğimiz, e, çıkmaza girdiğimiz ya da kendimizi sorguladığımız birçok alanda e, özellikle senin gibi dışarıdan e, daha geniş bakabilen biriyle çalışma, çalışmış olmaktan dolayı e, çok şanslıyım. E, zaten hala daha birbirimizle iletişimimiz kopmuş değil. Sosyal medya üzerinden de ya da birebir olduğumuz zaman zaten birbirimize ulaşıp e, fikir alışverişlerinde bulunuyoruz. E, bu sporcular olarak bazen çok basit görünebilir ama spor özellikle e, güncel durumda fiziksel olarak çok düşünülüyor. Yani sadece fiziksel olarak, bedensel olarak düşünüldüğünde aslında birçok şeyi bununla çözdüğümüz zannediliyor ama onların da bir şekilde olumlu şekilde işleyebilmesi için öncelikle sağlıklı bir mental gücün ve e, zihinsel bir yeteneğin olması gerekiyor. Bunlar sürdürülebilir olursa fiziksel olarak zaten e, ne yapılması gerektiği de e, ortaya çıkar. Çünkü fiziksel durumu etkileyen en önemli şeyler dışarıda bizi e, karşılaştığımız durumlara verdiğimiz tepkiler ve bunlar eğitilebilir. Bunlar e, sürekli hale geldiğinde e, sürekli hale geldiğinde farklı türlü deneyimlenebilir. Bakış açısı değiştiğinde olayların da değiştiğini zaten artık biliyoruz. Yani biz bunları öğrendik. Sağ ol, hepsini bize e, anlatarak, uygulatarak gösterdin. E, bundan sonraki süreçte e, zaten bu genişleyerek devam edecektir. Çünkü mental eğitimin aslında birçok şeyin önünde olması gerektiği ya da hepsiyle beraber e, hareket edilmesi gerektiği e, dünya sporu ve sporcularının da en çok önem verdiği e, eğitim şekli olarak artık lanse ediliyor ve uygulanıyor. E, ve başarı da bununla beraber geliyor. Tabii sadece başarı ve başarısızlık demek de istemiyorum. Çünkü hayatın birçok alanında biz deneyimler üzerine aslında yaşıyoruz ve bu bunlar alışkanlık haline geliyor. Biz istemediğimiz alışkanlıkları deneyimlediğimizde, yani değiştirmeye çalıştığımızda zaten hayatımızda istediğimiz şekilde yönlenmiş oluyoruz ve bunları bilinçli olarak yapıyoruz. Bilinçli olarak yaptığımız şey e, eskinin yerine geçtiği için hem bizim travmalardan atlatmamızı sağlıyor hem de e, olaylara farklı bakış açısıyla bakarak o anki durumun aslında çok kötü olmadığını, yani bizim kendimize odaklanmamız gerektiğini öğretiyordu bu öğreti bize. E, ben tekrar yirmi dördüncü yılını kutluyorum. E, başarılarının devamını diliyorum. E, ve selamlar yolluyorum.
Merhaba, ben Deniz Tekdal. Tenisçiyim. Yaklaşık bir yıldır Ersin Afacan'la görüşmeler yapıyorum. Ve bu görüşmelerde bana kattığı her şey için çok teşekkür ediyorum. Ve e, bugün de mental antrenörlükte yirmi dördüncü yılıymış. Bunun için de Ersin hocamı içtenlikle kutluyorum ve nice yıllara diliyorum.
Merhabalar. Ersin Hocam, yirmi üç yılınızı bitirdiniz, yirmi dördüncü yıla başladınız. İnşallah çok güzel geçmiştir o zamanlarınız. iki bin on bir iki bin on iki yılında beraber çalışma, kısa da olsa beraber çalışma fırsatımız oldu. Kitaplarınızı okudum. İşinizde çok değerli bir insansınız, çok saygı duyduğum bir insansınız. Bundan sonraki hem e, meslek yaşamınızda hem de özel hayatınızda sağlıklı, mutlu, başarılı nice yıllar dilerim. Sevgiler.
Hocam merhaba. Ersin Hocam uzun yıllardır Türk futboluna ve Türk futbolcusuna çok büyük hizmetleri var, emekleri var. Beraber çalışma imkanımız da oldu. Hem Adana Demirspor'da hem İskenderunspor'da e, futbolcularımızı geliştirme adına e, bireysel olarak onlarla psikolojik olarak ilgilendi. Onların gelişimine yardımcı oldu. E, yayınlarıyla, fikirleriyle, e, kişiliğiyle her zaman e, örnek bir insan Ersin Hocam. E, nice yıllara senin gibi güzel insanların hep futbolun içerisinde olmasını diliyorum ve istiyorum. İnşallah çok daha iyi yerlerde, daha iyi kulüplerde, hatta e, Futbol Federasyonu'nda e, güzel bir görev alırsın. E, yaptıkların ve yapacakların için çok teşekkür ediyoruz hocam. Sevgilerle, selamlar.
Merhaba, ben Cenk Gönen. Ersin hocamla iki bin sekiz iki bin dokuz senelerinde Denizlispor'da e, mental antrenman vermeye geldiğinde tanışma fırsatı bulmuştum. E, akabinde çalışmaları çok hoşuma gittiği için bireysel anlamda çalışma teklifinde bulundum. on beş seneye aşkın süredir kendisiyle beraber çalışmaktayız. Bana gerek sporcu gerekse insan olarak psikososyal açıdan çok şey kattığını söyleyebilirim. E, mental e, kavramlar açısından <clears throat> hayatıma hmm, etki etti olumlu açıdan. Kendisinin de bu sene yirmi dördüncü çalışma yılı. Bizim ülkemizde maalesef çok bilinmeyen mental antrenmanın öncülerinden Ersin abime yirmi dördüncü senesinde çalışmalarında başarılar diliyorum. Kendisini tebrik ediyorum.
Merhaba Ersin. Ee, Senin yirmi dördüncü başarılı yılında tebrik ediyorum. Hani uzun yıllar beraber çalıştık. Ee, Çalışmalarına şahit oldum. Ee, Yazılarını çok okudum, makalelerini okudum. Beraber çalıştık, sporcularla çalıştık. Senin bizim ekibe verdiğin destekleri biliyorum. Bu yüzden seni çok çok tebrik ediyorum. Hani koskoca yirmi dört yıl, hani çok genç yaşına rağmen bu kadar tecrübeli olman bizlere çok katkısı oluyor. Umarım Türk sporuna da çok katkıda bulunmaya devam edersin. Hani Almanya'dan, Karşıyaka'da zaten beş altı yıl beraber çalıştık. Almanya'da da bize online olarak her zaman destek oluyorsun. Seni canı gönülden tebrik ediyorum.